Basa basa eziyorsun, ezdiğin çime yazık değil mi? Çatır çatır kırıyorsun, kırdığın dala yazık değil mi? Hoyratça kokluyorsun, kokladığın güle yazık değil mi? Lukur lukur içiyorsun, içtiğin suya yazık değil mi? Hohlaya hohlaya soluyorsun, soluduğun havaya yazık değil mi? Baltayla kestiğin ağaç, acımadan vurduğun ceylan, insafsızca aç bıraktığın çocuğa yazık değil mi? Bastığın toprak, ezdiğin çim, kırdığın dal, kestiğin ağaç, kokladığın gül, soluduğun hava, vurduğun ceylan, İnsafsızca aç bıraktığın çocuklara yazık değil mi? Bunların ahı çarpar bir gün seni ey vicdansız insan, insafsız insan. Kendine gel, doğayı koru, doğayı sev, doğaya sahip çık. Sen doğasız bir hiçsin ey insanoğlu, bir hiçsin.